Merhaba. Funda merhaba, hoş geldin. Senin geldiğini görünce açıyorum yayını direkt zaten. Bugün çok uzun sürmez zaten. 2 sayfa bir çalışmamız vardı. Bir Türkçeden bir matematikten. Türkçe çalışmasını tahtaya yansıttım. Buradan başlayalım yapmaya. Çalışmayı tamamlayalım. Eksik olan kelimeleri tamamlama, işte karışık olarak verilen kelimelerden anlamlı kurallı cümleler kurmalarla ilgili bazı etkinlikler var. Bu çalışma yaprağını yaparak bugünkü ev çalışmalarını, ev ödevlerini bitirmeye çalışalım bakalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen kelimelerden uygun olanını yazın diyor. Verilen kelimeler dediği, bakın şurada yan tarafta görüyorsunuz çocuklar zaten. <clears throat> Şuradaki kelimeler, kutunun içerisindeki kelimelerden uygun olanlarını alacağız. Buraya yerleştireceğiz. İlk cümleme bakıyorum. Nuri bir nokta nokta su iç. Buraya bakalım. Gol, gün, dök, koy, top, sil, tas, muz. Bunlardan hangisini getirelim buraya? Hangisi uygun olur? Nuri bir tas. Tas yazalım buraya, değil mi? Bir tas su iç dedik. Evet Funda. Tası kullandık. Can çöpü ne yapsın Can çöpü? Bakıyorum. Dök. Can'a da çöpü döktürelim. Noktası var orada zaten, o yüzden koymuyorum. Tuna köyde 2 nokta nokta kaldı. Buraya ne getirelim? 2 gün. Tuna köyde 2 gün kaldı. Topu eve, buna ne diyelim? Koy. Topu eve koy. Musa nokta nokta yedi. Musa ne yesin? Muz yesin. Uygun olan kelimeler bunlar. Mete nokta nokta oynadı. Ne oynadı? Top. Arda 2 nokta nokta attı. Arda 2 ne atmış olabilir? Bu kelimelerden tabii ki de gol. Jale camı sil. Bir tane kaldı zaten bundan da.
Nuri bir tas su iç, Can çöpü dök, Tuna köyde 2 gün kaldı, topu eve koy, Musa muz yedi, Mete top oynadı, Arda 2 gol attı, Jale camı sil oldu. Cümlelerimiz bunlar oldu çocuklar. Evet. Burayı tamamladıktan sonra sayfamı kaydırıyorum. Burada neyim var benim? Karışık olarak verilen cümleleri anlamlı cümle haline getirin diyor. Şöyle yapalım. Ne dedi ilkinde? Geç Ayşe kaldı okula. Ne dersiniz buna? Geç Ayşe kaldı okula. Ayşe okula geç kaldı. Evet. Toplamış bahçeden çiçek Bulem. Ne diyorum buna da? Bulem. Bulem bahçeden çiçek toplamış. Şöyle noktamızı da koyalım. Bedirhan içti süt ılık. Buna ne diyelim? Bedirhan ılık süt içti. Nokta. Tuz İdris ete attı. İdris ete tuz attı. Kırmızı Ahmet buldu kalemini. Ahmet Kırmızı kalemini buldu. Annesine eder Rana yardım. Ne diyelim burada? Rana annesine yardım eder. Evet. Şimdi biraz bekliyorum. Daha sonra sayfayı kaydırayım. Yazmanız için size biraz süre verelim. O arada da bugünkü koşumuzdan bahsedelim. Çok eğlenceli bir koşu günü geçirdik. Çok güzeldi. Bundan sonra her 23 Nisan'da her sene yapalım biz diye konuştuk biz zaten 23 Nisan etkinliğimizde. Çok keyifli oldu. Çilek yedik sonrasında. Çilek yeme de çok iyi oldu. Seneye de bakalım belki muz yeriz koştuktan sonra öyle bir şey de yapabiliriz. Madalyalarımızı aldık, göğüs numaralarımızı taktık değil mi Funda? Çok eğlenceli bir gün geçirdik yani. Sonra indik aşağıda böyle güzel bir tiyatro izledik. Birinci sınıflar için güzel bir tiyatro gelmişti. Onu izledik. Böyle keyifli. Tatil olduğu için ertelendi bu etkinlikler. O yüzden bugüne kaldı. Ama güzel bir gündü yani. Evet. Şimdi sayfanın altındaki yarın da neyimiz var okulda? Yarın yüz boyama, pamuk şeker dağıtacaklar. Böyle bayağı eğlenceli. Yine eşofmanlarımızla geliyoruz biz tabii. Çünkü 5. derste de bizim beden eğitimimiz var ya. Beden eğitimi dersinde spor salonuna iner. Biz orada yine oyunlarımızı oynarız. Hatta olmazsa parkur kurarız kendimize bir tane oraya. Onu da çok seviyoruz. O yüzden eşofmanlarımızla gelmemizde fayda var çocuklar. Aldım. Şunu aşağıya doğru indirdim. Hah, burada bir bulmacamız var. İçerisinden diyor şu kelimeleri bul. İlk kelimemiz neymiş? Kaz. Aa, ben önce şeyi buldum şurada hemen. Tavuk. Şunu buldum, işaretliyorum. Buldum. Nerede? Burada. Heh. Şurada ne var bakın? Koyun. Bulduklarımızın üzerine böyle çizelim ki hangisinin kaldığını görürüz. Şurada ne var bakın? Keçi. Evet. Sonra inek.
Neredeydi bu? Evet. Hah, şuraya da eşek koymuşlar. Evet. Başka neyimiz var? Ördek. Aldım. Sonra horoz varmış. Hemen bakalım. Evet, o da burada. Horoz. Onu da buldum. Kaz dediği. Hemen bulalım onu da. Kaz. Evet, bakın burada. Kaz da burada. Kedi. Kediyi bulalım bakalım. Kedi. Evet, şurada çocuklar bakın. Kedi. Sonra hindi. H'nin. Hindi. H'nin olduğu yer. Ha, şurada. Evet. Yukarıdan aşağı. Hindi de burada. İsterseniz sonra şu Nasrettin hocanızı da boyayabilirsiniz zaten. Bu kağıttan sonra neyimiz vardı? Bir tane de bu çalışmanın arkasında matematikten çıkarma problemlerinin olduğu bir kağıdımız vardı çocuklar. Onu yapacağız. Üst üste üst üste 100 tane gelmiş. Böyle olsundan alalım. Sayfayı ekle dedim. Tamam. Şu alttakini siliyorum ben. Şöyle şimdi matematiğimi yansıttım çocuklar tahtaya. Tahtayı temizleyeceğim, size göstereceğim. Şöyle yukarıdan başlayıp götürelim. Parkta 8 çocuk oyun oynuyordu. Çocuklardan 3 tanesi, 8 tane çocuk var, 3 tanesi eve gitti. Oyun oynayan kaç tane çocuk kalmıştır diyor şimdi. 3 tanesi eve gittiğine göre ne yapıyor? Burada bir eksilme durumu var değil mi? 8 tane çocuğun 3 tanesini eve gönderelim biz. 8 çocuğun 3'ü eve gitti. Çıkartalım 3'ü 8'den. 7, 6, 5. <clears throat> Geldim bu tarafa. Bekir, sayfayı kaydırmamak için yine bu şekilde götürüyorum ben, tamam mı? Bekir 20 sayfa hikayenin bir kısmını okumuş. 20 sayfa. Yine bir kısım diyor. Bakın en son yaptığımız derste ne demiştik? Bilmediğimiz şeylerle ilgili bir kutu ifade görseli kullanıyoruz. Geriye de okunacak 11 sayfası kalmış. Acaba diyor Bekir kaç sayfa kitap okudu? Bekir'in kitabı 20 sayfa. Bir kısmını okumuş ama ne kadar kısmını okuduğunu bilmiyorum.
Ve geriye okuması, geriye kaç sayfası kalmış? 11 sayfası. Acaba diyor kaç sayfa okumuştur? Ne yapıyorum? 11'in üzerinde 20'ye kadar sayarsam ben zaten Bekir'in kaç sayfa okuduğunu bulurum çocuklar. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kaç oldu? Şöyle göstereyim. 9. Funda da yazmış oraya zaten. 9 sayfa okumuştur. Fatma 12 tane problemin 5 tanesini çözdü diyor. Fatma'nın geriye çözülecek kaç problemi kaldı? 12 problemi vardı. Bunlardan 5 tanesini çözdü. Yani 5 ile işi bitti. Geriye kaç problem kaldı? Çıkartalım 12'den 5'e. 11, 10, 9, 8, 7. Evet Funda 7. Geliyorum buraya. Özgür ve arkadaşları tabaktaki 12 dilim kekin 8 dilimini yemişler. Geriye kaç dilim kalmıştır diyor. Ne kadar diyor? 12 dilim. Kaç dilimini yediler diyor? 8. O halde geriye kaç dilim kalmıştır diyor. 8'in üzerinden 12'ye kadar sayarsam da yine bulurum. Çünkü birbirine yakın sayılar 9, 10, 11, 12. Yani toplamayı kullanarak da yapabilirim ben bunu. 4 tanesi kalmıştır bu keklerden. Evet. Şimdi kaydırdım aşağıya buraya. Heh. Şurası. Dedemde 10 tane şeker vardı. Dedem şekerlerin tamamını çocuklara dağıttı diyor. 10 tane şekeri var. 10 tanesini de çocuklara dağıtmış. Tamamını dağıttı diyor çünkü. O halde dedemde kaç tane şeker kalır? Dedemde şeker kalmaz. 0. Dedem hepsini vermiş şekerlerin. Resim kursuna sınıfımızdan 17 tane öğrenci gitmektedir diyor. Evet. Giden öğrencilerin 9 tanesi kız olduğuna göre kaç tanesi erkektir diyor. Bakalım. 17 tanenin 9 tanesi kızsa 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. <clears throat> Kaç oldu? 8 tanesi de erkektir bunun çocuklar.
Ağaçtaki 19 kuşun bir kısmı uçmuş. 19 tane kuş var. Bir kısmı diyor, bilmediğim kadarı. 19 tane kuşun bir kısmı uçmuş. Geriye de diyor 12 tane kuş kaldı. O halde diyor ağaçtan kaç tane kuş uçmuştur? Sayalım 12'nin üzerine 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kaç tane uçmuş çocuklar? 7 tane kuş uçmuştur. Tabaktaki 13 tane çileğin bir kısmı diyor bakın. Yine ne kadar çürüdüğünü söylememiş bize. 13 tane çilek var. Bunların diyor bir kısmı çürüdü ama ne kadar kısmı çürüdü? Ve geriye diyor 10 tane sağlam çilek kalmış. Kaç tane çilek çürümüştür diyor. Yapalım bakalım bir 13 tanenin 10 tanesi kalmış geriye. Onun üzerine 13'e kadar sayalım. 12, pardon 11, 12, 13. 3 tane çilek yenmiştir çocuklar. Evet, bugünkü çalışmamız buydu. Bu kadardı. Az bir çalışmamız vardı. Çok fazla değildi zaten. Yarın yine vereceğim ben bu arada. Şimdilik yayını kapatıyorum. Bir şey de <laughs> söyleyemedim. Bu arada şeyler çok iyi gidiyor. İstiklal Marşı ezberlemeleri çok iyi gidiyor. Çocuklar bayağı iyi noktaya gelmişler. Tebrik ediyorum hepsini. Ezberleyenlere zaten <clears throat> sınıfta sürekli dinliyorum ben. Okumak isteyen gelip burada sürekli okuyor. İşte düzeltmesi gereken yeri söylüyoruz. Seneye gayet güzel olacak diye düşünüyorum zaten. Destekleyen annelere, babalara da çok teşekkür ediyorum ben. Şimdilik hoşça kalın. Yarın sabah okulda görüşmek üzere. Hepiniz için güzel bir gün olsun. İyi dinlenmeler.